Bugün sizlerle gördüğünüze göre King Kong aldım. Yeni bir tane. Şöyle göstereyim. Durun.
Eline bakın.
Şöyle elinde metal şeyi var. İstediğimiz yere girebiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle elini gösterelim size. Şöyle bakın. Şöyle gidiyor. Şöyle olabiliyor. Bakın. Böyle böyle gördüğünüz gibi
Ama Ayağını da göster.
Şöyle ayağında kıpırdıyor. Hemen göstereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar da bekleyin arkadaşlar. Daha bitmedi. Şöyle bir de şeyimiz var.
Yardım şeyimiz.
Doktor.
Yap şimdi onu yap. Yap şimdi korka. Tık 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 diye.
Arkadaşlar bu kadar da Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.